Evet arkadaşlar, kızağımızı yaptık. Bu şekilde altına saç çaktık. Mehmet Sait şimdi götürüyor.
Bidonu bir birinci kolordu komutanı
Biz de gidiyoruz. Karşıya gidiyoruz. Karşı tarafa doğru gidiyoruz, şu tarafa. Hadi bakalım gidelim. Yaylada ilk günümüz kışın.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Furkan burada.
Şubat'ın kaçı la bugün?
Sait burada.
Şubat'ın 6'sında hava böyle görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Bugün şöyle açalım.
Bahar yaşıyoruz.
Açarsak telefonu.
Allah'ın izniyle kaymaya gidiyoruz.
Bu şekilde. Gözüküyor tabi, bilmiyorum ama.
Bidon şurada var, oradan da var.
Evet, tepeye geldik. Şimdi buradan aşağı kayacağız.
Tabii diyecekten önemli oğlum.
Bayağı dik. Yorulduk. Haydi bismillah.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben yaylası saat 8'e doğru geliyor, 7.30 civarlarında. Güneş şuradan doğacak biraz sonra. Ben de şu karşıki dağda dün kayak yaptık. Kayağım kaldı, onu almaya gideceğim. Evet, böyle sabah yürüyüş olsun diye giydik çizmeleri, düştük yola. Güzel bir vakit geçiriyorum şu an. Bir atla karşılaştım. Çok harika bir duygu.
Gel. Gel oğlum. Gel. Görüyorsunuz arkadaşlar. Benimle geliyor. Şimdi bunu doyuracağım. Biraz. Görüyorsunuz sabah yazıda giderken acıkmış. Ben bunu yakaladım. Yavaş yanına yanaştım. O da beni karşıladı güzelce. Evet, bugünümüzü bununla geçireceğiz inşallah.
Furkan Bey ata binmeyi deneyecek. Hadi bakalım.
It's the calm before the storm. Things aren't as they were before. You best start bracing. Did you think you could keep us out? Shut the gates, forget us now. The tides are changing.
Evet, şimdi Furkan Gül'ün araba kalmış. Onu kurtarmaya gidiyoruz. Önden gittiler onlar.
In the beginning, there was time. No room for darkness to take place. Calling for the light. In the mystery of life. Oh, every night has come to this. On every star we'll make a wish. All my life I fought for this, a new beginning.
In the beginning, there was time. No room for darkness to take place. Calling for the light. In the mystery of life. Oh, every night has come to this. On every star will make a wish. All my life I fought for this, a new beginning.
Evet. Şimdi ata şeyi bağlıyorlar arkadaşlar. Eşyaları bağlıyorlar. Götüreceğiz birazdan. Gidiyoruz.
Arkadaşlar evet, yaylada atımıza bindik. Binmedik pardon, yüklerimizi yükledik, pikniğe gidiyoruz. Gördüğünüz gibi Muhammed Bey atla geliyor. Atla gel dedim ki at bulamadık. Böyle küçük bir at bulduk, bununla gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Pikniğimizi yapacağım size. Şu şekilde göstereyim. İzlerimiz falan. 10 numara ortam. Az önce bindi. At hızlandı. Alıştı la. Diğer ucunda şeyi takacaktın aslında. Abi bindik ha sonunda. Arkan hep çamurla Furkan. Artık olay yok o kadar ya. İlk biniş. Furkan Bey atıyla geliyor.
<laughs>
Memati bindi mi la?
İyice alışmış ha. <laughs>
Furkan, Memati bindi mi?
İyice alışmış ha. İyi maşallah.
Memati sen bindin mi?
Orada tamam Furkan. Şey de ortada.
Saydı çektiğin gibi çek, tamam mı?
Tamam ben çekerim. Sen git. Sonra başlattım zaten.
At binenin yol gidenin baba, bismillah.
Öne doğru kayıyorsun biliyor. <laughs> Aşağı giderken. <laughs>
Şeyi, o müziği koysaydınız neyse ama.
Sonra arkaya ben koyarım.
Hadi.
İstediğim müziği koyarsın.
Yürü.
Aslında öyle bir ben güvenemem ona. Neden? Aslında ben boyunu dedik ben.